Gösterideki sır aslında başka bir sırrın da açığa çıkmasını sağlıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Nygma. Bugün yine bir illüzyon gösterisinin nasıl yapılabileceğini göstereceğim bir video ile tekrardan karşınızdayım. Daha önceki videoları izlemeyenler videonun sonunda çıkan görsellere tıklayarak ulaşabilir. Ve bugün sıra Kıvanç ve Burak'ta. Sizi daha fazla bekletmeden hemen ilk videoya geçelim. Bu video Kıvanç ve Burak'ın üç adama çıktığı sırada yaptığı ve Cem Yılmaz'ın da olduğu bir illüzyon gösterisidir. İsterseniz bu videoyu duraklatıp o gösteriyi izledikten sonra geri dönebilirsiniz. Gösteri gerçekten harikaydı fakat unuttukları birçok açık var ve gelin şimdi onları gösterelim. Saati aldıktan sonra kırmızı bir keseye koyuyor. Ardından bir tepsi geliyor ve işte burada gösterideki ilk açığı veriyorlar. Bir gösteride gösteri ile alakasız bir şey varsa bilin ki o gösterinin en önemli parçası olabilir. Tepsi çağrıldıktan sonra herkesin dikkati gelecek olan tepsiye yönlendiriliyor.
Tepsi, tepsimiz nerede? Tepsinin üzerine koyacağız.
Fırına mı vereceksiniz lan saati?
<laughs> Ben de şunu takayım.
Ve o sırada kırmızı keseyi çarkı tutan arkadaşına veriyor. Bu keseleri değiştirmek için yapılan ilk numaraydı. Sonrasında çarkı döndürmeye başlıyor ve izleyicilerin dikkatini oraya çekerek dikkat yönlendirmesi yapıyor. Dikkati kendine çektiği sırada diğer arkadaşı çarkı yardımcılarına veriyor. Bildiğimiz gibi gerçek saat çarkın arkasına koyuldu. Şu anda orijinal saat arkaya gitti, bunu unutmayın. Bu verdikleri ikinci açıktı. Ardından gösteriye devam ediliyor ve saat yere vuruluyor.
Tamam. Bir, dikkat et. İki, üç, dört.
Üç, dört.
Allah. Fırlat arkaya.
Yardımcı tekrar geliyor ve sahneye anlamsızca küçük bir masa getiriliyor. Getirilen bu masa son yani üçüncü açıkları oluyor. Gösterinin başından beri orada duran kutu açılıyor ve içinden tekrar çıkan başka bir kutuyu getirilen küçük masaya koyup açıyorlar.
Kapağını yavaş bir şekilde açıyorum. Ve içinde ne görüyorsun?
Ne gördün?
Bir konserve. Konserve, evet. Bir konserve var. Bu bir mısır konservesi.
İşte o tahta kutu masaya konuluyor çünkü konservenin içinde yerleştirilen saat küçük masanın içindeki bir bölümde duruyor. Konserve oradaki bölümden tahta kutunun altındaki delik sayesinde alınıyor ve içerisinden ilk aldıkları saat çıkartılıyor. Böylece gösteri tamamlanıyor. Verdikleri üç açık ise gösteriyi tahmin etmek konusunda bana yardımcı oluyor. Şimdi ikinci gösteriye geçelim. Gösteride metal bir sistemin içerisine giren sihirbaz bize L E D ekrandan canlı şekilde yansıtılırken bloklar halinde parçalara bölünüyor Tekrar birleştirildiğinde sihirbaz yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bu gösteri aslında çok basit. Dört bölümde kapatıldığında L E D ekrana yansıtılan sihirbaz aslında önceden çekilen bir görüntü. Bunu anlamamızın sebebi ise yine verdikleri bir açık sayesinde. Ellerini yukarıda birleştirdiği sırada ekranlardan birinde elleri gözüküyor. Bu da önceden çekildiğinin bir kanıtı. Gösterinin devamında ise diğer sihirbaz ekranları ayırmadan önce içerideki sihirbaz çoktan yandaki bu bölüme geçti bile. Ardından dört blokta geri kapatılıyor ve sihirbaz yeniden yerine geçiyor. Peki ondan sonra ortaya çıkan iki bayan da nereden geliyor? Aslında onlar hep oradaydı. Dört bloktan ikisindeki bölümlere kolayca sığabildikleri için gösterinin başından beri bu blokların içindeydiler. Yine burada verdikleri bir açık sayesinde gösterinin tamamı ortaya çıkıyor. Bu gösterideki sır aslında başka bir sırrın da açığa çıkmasını sağlıyor. Gösteriye önce tüm mekanizmayı göstererek başlıyorlar. Ardından kolun yerleştirdiği sarı kırmızı bölüme kesici metal levhalar yerleştiriliyor. Bazı bölümler açıldığında kolun sanki ikiye bölündüğü açıkça görülüyor. Peki bunun sırrı ne? İlk olarak gösteriye büyük bir hata ile başlıyorlar. Verdikleri büyük açık ise kolun çok kısa kalması. Yerleştirilen kola baktığımızda diğer kolunun neredeyse yarısı kadar. Bu da kolunun bir kısmının alttaki tahta mekanizmada olduğunu gösterir. Bu bize metal levhaların sorunsuzca eklenmesini de açıklıyor. Peki ama tahta bölümde kolu gözükmüyordu ve arka perdeyi bile görebiliyorduk. Nasıl oldu da kolu gözükmedi? Görünmezlik hilesi. Aynalardan yansıtma sayesinde arka bölümde bulunan görüntü ön bölüme aktarılıyor ve böylece içeride bulunan herhangi bir obje görünmez oluyor. Zaten bana bunu düşündüren şey tahta bölümdeki perde renginin daha koyu olması ve perdedeki çizginin arka bölüme göre biraz daha yan tarafta gözükmesi. Eğer bunu düz bir perdenin önünde yapsalardı daha profesyonel görünebilirdi. Burada verdikleri iki açık yine gösteriyi tahmin etmem konusunda bana yardımcı oluyor. Son videoya otuz bin like geldi ve bu videoyu sizlere söz verdiğim gibi hazırladım. Herkesin merak ettiği sihirbaz Dynamo'nun sırlarını görmek için bu videoya kırk bin like atarak bana destek olabilirsiniz. Emin olun bir haftamı alıyor bu tür videolar. Bu arada beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çoğu şeyden önceden haberiniz olabilir ve yaptığım kişisel paylaşımları görebilirsiniz. Ben Nygma. Görüşmek üzere.